Biraz yaramazız galiba ha?
Biraz hareketli. Ama kötü bir huyu yok yani.
Ne haber? Yok yok, masaya alacağım şimdi. Ne sesin? <laughs> Deli misin sen? Ha? Az önce kedi sesi duydu. Hemen delileniyorsun ha? Kedi sevmiyor musun sen? Evet. Onu bir üstüne alalım. Bir güzel muayene edelim rahatça.
Tamam.
Bütün aşılarımız gelmiş duruyor.
Hı hı.
Ama aşama aşama gideceğiz. Tabii bebekliğindeki gibi haftadan haftaya değil.
Hı hı.
Ya aynı anda yapabiliyoruz ama yine de küçük küçük gideceğiz. Hepsini de aynı anda yapmayacağız. Çok aşımız var çünkü. İç dış parazitini yapacağız.
Tamam.
Ama önce bir muayene edeceğiz. Şş, kocaman oldun ha. Ha, kocaman mısın sen? Çok büyük olmuşsun evet. Çok da güzel olmuşsun.
Akşam bir koşuya, yürüyüşe gideceğiz. Aşıdan sonra olur mu?
Olur ya, sıkıntı olmaz.
3 defa mı?
Ha, aşıları ilk kez olmadığı için çok etkilenmeyecektir. Evet, o güzel gözlerinizle başlayabilir miyiz efendim? Aferin sana, gel bakalım buna da. Nasıl beyazını yesinler. Ha. İnanmıyorum, ne kadar güzel dişlerin var böyle. Harika dişlerin var. Bu tarafına da bakalım mı? Aferin sana be. Çok güzel olmuş ya. Korkma, tamam mı? <laughs> Ne oldu? Az önce öpüyordun ya beni. Aramız mı bozuk şimdi? Ha? Bekle bakalım. Aferin sana, bekle. Kaçmasın daha. Her an tetikte. Kaçabilecek noktadayız. Evet bak, sana şimdi önce bol bol yemek yedireceğim, tamam mı? Şunu bir ye. Şimdi içinde haplı bir şekilde gelecek. Ondan sonra da iğneler yapacağım sana. Nasıl?
İç dış yaptım bir hafta bunu.
Ha, yapıldı mı? Tamam, süpersiniz, harika.
Aynı anda yaptım ikisini de.
Tablet şeklinde mi oldu ikisi de?
İçi tablet, dışı sırtına damlattım.
Tamam. Okey. Ne kadar bir alanda yaşıyor metrekare olarak bahçe?
2 metrekareden fazla onun bulunduğu yer. Ama şeyde, ana bahçeyi de salıyor.
Oh, çok güzel.
Çok keyifli oyuncakları.
Onların tam ihtiyacı olan ortam aslında o.
Evet.
Çok güzel.
Yakın zamanda bir arkadaşım almak istedi. Daha önce köpek de bakmamış. Alman kurdu almak istiyorum diyor ama evde bakacakmış. Yani evde bakmaya çok uygun köpekler değiller. Bakılabilirler bence ama yani bilmiyorum yani.
Zor. Yani benim evde bakan hastalarım var.
Ha?
Ama gerçekten çok zor evde bakımları.
Ya birincisi çok fazla koku problemi var.
Var.
İkincisi hareket etme isteği var zaten. O sıcağı falan da çok sevmez bunlar. Yağmur falan görsün suya yatmayı sever. Gider karda kışta bile yatar.
Bahçede baktığım için ben koku problemi de yaşamıyorum.
Evet, o yaşanmaz. Minimuma düşer otomatikman.
Enerjisini de atlıyor,
Bir de bu çok güzel kokuyor zaten ya. Mis gibi kokuyor. Evet. Hadi sürekli tetikte.
Evet.
Ne var, ne sesi var. Ha, kulaklar hep hareketli maşallah sana. Diğer köpeklerle arası nasıl?
İyi, hiç problem yok. Çok aşırı arkadaş yanlısı. Herhangi bir agresifliği yok.
Ha, iyi. Bir tek kedi sevmiyoruz.
Hiç sevmiyorum.
Bahçeye geliyor mu kedi? Kovalıyor mu onları?
Çok fazla kedi var.
Ha, oradan bir gıcıklığın var ha. Bahçene mi geliyorlar? Hı, var kafa. Evet, önce şu burun şişini yapalım mı senin? Burundan yapacağımız bir damla olacak. Gel bakalım kocaman aç burnunu bana. Dur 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 dur. Bir şey yok. Tükürürsün sonra. Ha, istediğin gibi tükür. Aferin. Şimdi iki tane iğnemiz var dostum. Sen yemek ye, ben sana iğne yapayım. Ha, iğne ne var? Büyüdün artık. Çocuk değilsin. Yiyemezsin bunları. Az önce enjektörü açıyorum. Hemen bakıyor. Ne var diye. Yemek mi acaba? Onun aklı yemekte. Bak şimdi kocaman bir et parçası. Evet. Doğan yedirecek. Bende yok onda. Ben iğneci. Evet. Dur bakalım. Yiyor musun? Oh. Oh ne güzel yiyor ya.
Eğitim verdikleri zaman mamayla dikkatini çekiyorlar ya.
Yiyor mu?
Ben o konuda hiç başaramadım onu.
Aha.
Mamayla dikkatini hiçbir zaman çekemedim.
Ama çok seviyor yemek yemeyi.
Böyle hani bir göz kontağı olur, bir şey olur. Yani böyle çok sevdiği bir şey bulamadım. Ya belki kuru mamayla yapıyorlar ama nasıl yapıyorlar anlamadım.
Peki
En sevdiği topla iyi.
topla arası nasıl? Topla da denenebilir.
Oyuncak daha işe yarıyor yani.
Yani çok şimdi burada yemek yiyorsa stresliler burada biliyorsunuz. Bu yemeği çok sevdiğinin bir göstergesi zaten. Ona rağmen yemek dikkatini çekmemesi ilginç.
Evet.
Acaba heyecanlandığı için mi dikkatini veremiyor?
Belki de ondan olabilir.
Bana bak bana. Sen bir kurtsun dostum. Senin çok iyi eğitim yapman lazım, tamam mı? Çok zekisin çünkü sen. Evet. Yani çok kapasiteleri çok yüksek gerçekten. Çok iyi algılamaları var.
Hı hı.
Yani sık tekrar gerekiyor ama. Sık tekrar gerekiyor. Kenesi varmış.
Öyle mi?
Aha.
O zaman bir
Ya vücudunda küçük küçük kabuklu yaralar var. Nedir diye bakınca oradan kurumuş bir kene çıktı. Yani yapılan damla işe yaramış.
Hı.
Ama şöyle bir dezavantajımız var.
Bu damlalar maalesef artık sadece kenede çalışıyorlar. Eskiden pirede de çalışıyorlardı.
Hı.
Pire yönünden etkisiz kalabilir. O yüzden artık dış parazitin de tabletlerini daha çok kullanıyoruz bu bölgede.
Hı hı. Öyle mi?
Aklınızda bulunsun. Bu süreçte pire yönünden tekrar tekrar kontrolünü sağlayın. Eğer olursa tablete geçmek daha iyi olacak onun için.
Hı hı. Tamam, tamam.
Birazcık daha karıştıralım bakalım şu güzel vücudu.
Gerçi çok fazla önleme ihtimalim olmuyor.
Benim elime de geldi, aldım bir tane.
Düzenli baksam da keneydi, pireydi, bahçede dışarıda olduğu için. Başka hayvanlar da var bu arada bahçede.
Ya şu an ne var başka?
Vallahi koyun var, tavuk var, kazlar var.
Oo, senin koyun kankaların mı var ya? Nasıl aralar onları?
Hiç sıkıntı yok.
O harika.
Yani tavuklarla problem yaşamaması mesela benim için çok sevindirici bir şey.
Ki severler bunlar yani.
Daha önce de Alman kurdu baktım, o sıkıntılıydı birazcık.
Ya çok güzel yürekli. Çok fazla kabuklar var vücudunda.
O neden kaynaklı?
Hep muhtemelen kene ısırıkları, kenelerin yapıştığı yerler muhtemelen.
Ha.
Öyle gibi gözüküyor.
O zaman tablete ben direkt geçeyim bundan sonrakine tablet yapalım.
Ha, öyle yapın ama şimdi önce de olsun. Mesela burada bir tane yapışıp kalmış kenemiz var.
Hı.
Burada da var bir tane.
O yanında da kardeşi varmış. Ama hepsi ölmüş yani damla işe yaramış kene anlamında, hepsini kurutmuş.
Ya da daha mı sık yapmalıyım acaba? Ayda bir yapıyorum.
Ayda bir, ayda bir. Yazın ayda bir.
Ona rağmen tutulmuş olmaları.
Çünkü aylık mı devam ettiniz bu süreçte?
Aha, aynen.
Birazcık alerji de yapmış onun bu durum. Keneler. Bir de tabii kenelerin bulaştırabildiği hastalıklar var.
Var.
Ne yazık ki. Yani önümüzdeki bir ay içerisinde bazı hastalıklar gelişebilir. Eğer gelişirse hemen bir kan tahliliyle meseleyi anlıyoruz.
Hı hı. Tamam.
O şekilde ilerleyelim. Hani en ufak bir şeyde bile aklınıza o gelsin. Çünkü ilerlediği zaman tedavisi zor hastalıklar bunlar.
Zor oluyor. Balkonumuz zaten
İnşallah taşımıyorlardır ama
biz buraya yürüyerek geliyoruz.
tüy dökümü geçen aylarda fazla mıydı yoksa hep bu seviyelerde mi?
Geçen ay fazlaydı.
Tamam, bayağı azalmış. O tüy döküm mevsiminden çıkmış gibi duruyor. Her şey yolunda ilerliyor tüy sağlığı olarak da maşallah.
Ama mesela bir pıtı kaçıcı var. Yani onunla bir girdiğim zaman Pascal'dan bir tane daha çıkıyor her seferinde.
Çıkıyor değil mi? Çok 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 zor.
Her seferinde.
Hem de birazcık da uzun tüylü olması yönüyle birazcık daha bakımın zor senin.
Şimdi havalar güzel, o zaman daha rahat olacak.
Şanslısın ama. Evet. Çok şanslısın. Haberin var mı? Tabii. Evet. Herkes senin gibi güzel bakılmıyor. Dişlerimiz de gayet güzel. Zaten yaşı da daha genç. Hem bol bol kemik kemirmeye devam etsin. O yapay kemikler var ya. Onlardan kullansın, oyuncaklarıyla oynasın. Dişleri için çok sağlıklı. Arada fırçalama yapılabilir, alıştırılabilir. Genelde bu ırklarda çok sorun olmuyor. Çünkü çok oyuncu ırklar. Sürekli bir şeyler kemirmek istedikleri için çok sorun olmuyor. Kendim ince. Benim işim bitti. İstiyorsan gidebilirsin.
Peki barf yapıyorlar mesela genelde. Çiğ et vermek Alman kurtları için parazitini yaptığı takdirde yine bir problem yaratır mı?
Ya o süreçte çok düzenli parazit ilaçlarını vermek gerekiyor. Burada bir tane daha var kenemiz, onu da alalım.
Ben de aldım.
Tabii ben bu kocaman mesela. Oo, sen hareketlisin. Oo, yaşıyor bu. Ne zaman yaptınız damlayı?
9 gün falan oldu. 8-9 gün.
Bu emmeye devam ediyormuş ya, hareketliymiş. Çok da kurumamış maalesef.
O zaman yapsak mı acaba?
Biz onun dış parazitini tekrar edelim şu an.
Tamam, tamam.
Şimdi sana bir tane bisküvi yedireceğim, tamam mı? Ağlama be, ne ağlıyorsun? Yemek vereceğim işte. Ya eskiden damlalar çok güzel çalışıyordu. Müthiş yani. Zaten tabletler yoktu ama artık yetersiz kalıyorlar. Çünkü onlar da aynı, nasıl bakteriler antibiyotiklere direnç kazanıyorsa bu parazitler de bu tür ilaçlara direnç kazandılar artık.
Zaten şey diye biliyorum. Yaz aylarında özellikle genelde tablete geçiyorlar.
Biz de daha çok öyle ilerliyoruz. Evet, bunu kendin yer misin hayatım? Götür. <laughs> Bitti. Bu kadar.
Güzel herhalde.
Bunun tadı güzel. O yüzden rahat yiyorlar. Şimdi siz bu süreçte aylık olarak devam edin. Hiç bozmadan, yaz boyunca özellikle.
Hı hı.
Aslında bir ay koruma sağlıyor ama biz kışın ne yapıyoruz? İşte çok fazla pirekeni olmadığı için 2 ayda bire geçiyoruz.
Hı hı.
Hem de çok fazla ilaç da, sonuçta ilaç veriyoruz. Yani elbet zararları da var bunların. O yüzden azaltıyoruz bu süreçte. Evet, gidelim mi? Bu kadardı, bitti. Bir pati ver bana. Bir pati ver. Bir pati ver bir kere. Vermeyeceğim mi? İncen. Tamam, gel ben indireyim seni. Kendini yemeyecek gibi duruyorsun. Gidiyoruz. 1, 2, 3. Korkma korkma, sakin. Deli.